Yeni bir videodan selam dostlar. Bugünkü videomun konusu yüz yirmi beş C C yeni çıkacak olan ehliyet yasası ile ilgili. Bu yasa henüz çıkmadı ama Eylül-Ekim gibi çıkacağını tahmin ediyorum dostlar. Şimdi bu yasa hangi motosikletleri kapsıyor, biraz sizlere onlardan bahsedeyim. yüz yirmi beş C C kapsıyor sanmayın, yüz yirmi beş C C ve altı diye geçiyor bu yasa. Yani ruhsatta yüz yirmi dört C C yazması lazım. Çoğu motorların yüz yirmi dört C C yazıyor zaten ruhsatta ama gene de bakmada fayda var. Belki yüz yirmi beş C C yazar. Yazanlar da var. Hani o yüzden dolayı motosiklet alırken yüz yirmi dört C C almaya dikkat edin. Ruhsatta öyle yazsın, yoksa cezayı yersiniz. Aynı zamanda sadece motosikletten, ehliyetsizlikten değil. Hani bu yüz yirmi beş C C yazarsa ruhsatta. E, motor başkasının üzerine ise, tamam mı? Ondan da bir ceza yersiniz. Yani bir on on iki bin lira bir ceza yersiniz sevgili dostlar. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi yüz yirmi beş C C mi tercih etmeliyim yoksa elli C C mi tercih etmeliyim? Şimdi bana videolarda yorumlar geliyor. Abi işte başlangıç motoru ne olmalı? Yeni çıkan yasayla beraber ne olmalı? İşte ben de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama bunun için de bir video çekme gereği duydum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar, başlangıç motoru yüz yirmi beş C C olur mu? Çok güzel olur. Ama şöyle, B sınıfı ehliyetiyle yüz yirmi beş C C olur mu? Bence sürücü kursundan eğitim almanız gerekiyor. Eğitim aldığınız zaman, ki bu bir iki saatlik bir eğitim zorunluluğu var bildiğim kadarıyla bu yeni yasada. Daha sonra yasa kesinleşince ne gibi değişiklikler olur onu bilemeyiz tabii ki ama yüz yirmi beş C C motosiklete bence binebilir misiniz? Başlangıç motosikleti olur mu? B sınıfı ehliyeti olan birisi için olur. Dediğim gibi bir iki saat bile olsa güzel bir motosiklet eğitimi aldığınızda yüz yirmi beş C C ile başlayabilirsiniz. Bazı kanallarda böyle abartmışlar, yok insanlar ölecek bilmem ne falan fişman. Yani elli C C'ye binen B sınıfıyla adamlar da zaten eğitim almadan bindiği için hani risk bence elli C C'de de yüz yirmi beş C C'de de böyle arada da çok uçurum fark olmadığı için tork, beygir, güç olarak ben aynı görüyorum riski yani. yüz yirmi beş C C'de de ölmeyi becerebilir. elli C C'de de ölmeyi becerebilir. Hani o yüzden dolayı ben ikisinin de riskini aynı buluyorum. Aslında B sınıfı ehliyetli elli C C'ler için de bir böyle motosiklet olmasa bile en azından trafik eğitimi, yani trafikte bir eğitim olmaz olması lazımdı bence. Ya da bir trafik tecrübesi olması lazım. Sadece motosikleti böyle açık arazide, açık alanda işte kullanmakla olmuyor. Şehir olayı, trafik olayı bambaşka arkadaşlar. Hani radarlarınızı Böyle dört açmanız lazım trafikteyken. Her yeri kontrol edeceksiniz abi. Yok ben şeridindeydim, yok o adam önüme kırdı, beni sıkıştırdı falan. Bunlar olacak. Hani motosikletleyseniz daha da çok olacak. Kimseyi de düzeltemeyeceğiniz için siz dikkat edeceksiniz özellikle. O yüzden dolayı yüz yirmi beş cc bir motosikletle de elli cc bir motosikletle de birazcık trafik tecrübenizin olması lazım. Ne yaparsınız? Şöyle bir şey yaparsınız. Sürücü kursunda normal bu yasal zorunlu olan iki saatlik eğitim değil de o eğitimi aldıktan sonra ekstra hani özel ders alabilirsiniz. Birkaç gün daha alsanız hani ondan sonra trafikte yavaş yavaş hani arada sırada böyle tenha yerlerde işte motosikletinizle yüz yirmi beş cc ile diyorum özellikle, hani çıkaraktan, gezerekten, biraz tra- trafiği, insanları çözerekten, işte trafikteki şoförlerin, insanların hareketlerini çözerekten yavaş yavaş öğrenebilirsiniz. Zaten çok güzel başlanılacak başlangıç motoru. Şayet ben olsaydım, bu yasa tasarısı bende çıksaydı, B sınıfı ehliyetim olsaydı tabii ki yüz yirmi beş cc alırdım. yüz yirmi dört cc'deyim hatta. E, çünkü bu yasa yüz yirmi beş cc altı motosikletler için geçerli. Tekrar söylüyorum. O yüzden e, yüz yirmi beş cc almanızı kesinlikle ben öneriyorum abi. Diğer kanallara, o işte bu yok ölecekler çok kötü oldu falan diyen kanallara inat. Ben alın diyorum abi yani. Benim de düşüncem bu. Hani ben de on altı on yedi yıldır motosiklet tecrübesi olan bir adam olarak hani e, sizlere önerebilirim. Ama dediğim gibi eğitim olayı, o iki saatlik eğitim harici özel direksiyon dersi, yani bir iki gün daha şöyle özel direksiyon dersi. Onun haricinde yavaş yavaş trafik, öyle birden pat diye ben ehliyetim var kullanırım falan. Hatta böyle yapan arkadaşlar şimdiden olmaya başladı yani ama hani onlar bence e, risk. Pat diye yüz yirmi beş cc ile trafiğin ortasına atlamak risk olabilir. Öğrenebilirsiniz. İlk zamanlarda yani ben ilk motorumu on altı on yedi yıl önce aldım neredeyse. Hani o zamanlar ehliyetim bile yoktu yani. Hani biz de direksiyon dersi almadık, sürücü kursuna gitmedik. Hani o zamanlar çok fazla ahım şahım cezalar yoktu böyle. Hani biz de yavaş yavaş bine bine düşe kalka öğrenmiştik yani işin açığı. Yani siz de böyle yapın demiyorum ama kesinlikle dediğim gibi muhakkak trafik daha yoğun. O zamanlar bir de bizim zamanımızda trafik çok fazla yoğun değildi. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi aşırı derecede bir yoğunluk var. O yüzden dolayı dediğim gibi yüz yirmi beş cc kesinlikle öneriyorum. yüz yirmi beş cc alın arkadaşlar. Yalnız yasayı da bekleyin. Ne olur ne olmaz. Eylül Ekim gibi daha bu yasa çıkmadı, kanunlaşmadı, kesinleşmedi arkadaşlar. Bakanımız söyledi sadece. Muhtemelen bugün yarın yasalaşır. Zaten yurt dışında da bu yasa normalde var arkadaşlar. Yurt dışında da bu şekilde kullanıyorlar motosikletleri. Kolay gelsin. Bir ikincisi şu nedenle yüz yirmi beş cc'de tercih edebilirsiniz. Zaten elli cc'lerin fiyatı neredeyse yüz yirmi beş cc'lere yakın artık. Hani günümüzde. Arada çok uçuk. Tabii gene fiyat farkı olmayan için var ama ben yerinizde olsam biraz daha beklerim. Eğer elli cc'lik için bir bütçeniz varsa biraz daha beklerim. Hem şu yasa netleşir, kesinleşir, çıkar. Ondan sonra gider yüz yirmi beş cc bir tane motosiklet alırım. Ha gücünüz sıfırına yetmiyor olabilir. Yetmeyebilir. Şöyle söyleyeyim, Japon malı olmak üzere başta ikinci el Japon malı yüz yirmi dört C C yazan ruhsatta özellikle ona dikkat edin. yüz yirmi dört C C yazan bir motosiklet alabilirsiniz. Silindir hacmi. Bu yurt dışında da böyle. Bu yasa zaten yurt dışında da olduğu için orada da işte motosiklet üreticileri zaten yüz yirmi dört C C diye genelde ruhsata yazıyorlar. yüz yirmi beş yazan nadir. Dediğim gibi dostlar, yarın bir gün ilerleyen zamanlarda da inşallah böyle yasa çıktığı zaman hani hangi bütçeye, hangi motosikletleri bu yasayla B sınıfı ehliyetle kullanabilirsiniz? Hani buna dair de güzel bir video çekeriz inşallah. Videomuzun sonuna geldik. Çok uzun bir video yapmayacağım bugün. Dışarıya gezmeye çıkmışken sizlere de bir bilgilendirici bir video paylaşayım istedim. Kanala abone değilseniz sizden ricam abone olmayı, video like atmayı, sormak istediğiniz bir şey varsa da video altına yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın dostlarım.